Arkadaşlar e, bugün bir şey deneyeceğiz. Bakalım köpekler sahiplerine karşı ne kadar duyarlı. Tehlike anında herhangi bir harekete geçiyor mu veya herhangi bir eylem yapıyor mu? E, düşeceğim yere şimdi. E, bakalım Ayaz buna tepki verecek mi? Ayaz. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum koçum. Bu arada arkadaşlar videolarında Ayaz benim için öptüğün arkadaşlar varmış. Onlar için Ayaz'a kocaman bir öpücük. Aferin oğlum, aferin koçum. Aferin paşam, yat. Aferin oğlum, aferin. Tamam kalk, kalk. Tamam, bitti. Otur, bekle. Otur. Veda et. Pati göreyim. Pati. At pati. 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 Hayır, pati. Pati. Hırs.